Bakın ben ne yaptım?
Bakın arkadaşlar, Atlas ne yaptı? Şimdi bu yoldan arabalarını kaydıracak. Vay canına, ambulans. Ah, Atlas aşağıya kaçtı. Bekle bakalım, oraya başka bir çözüm bulalım anneciğim. Ne yaptın sen?
Gidebildim.
Hadi bakalım anneciğim, arabalarını kaydır. Kaçmasınlar diye kovayı koyduk yine. Bravo! Tıra bakın nasıl kaydı Atlas. Harika kaydı. Aferin sana Meter. Ama neden dışarı çıktın? Burada beklemelisin. Aa, büyük Meter da geldi. Aa, düştüm. Şimdi kamyon geliyor. Aa, kam anneciğim ortadan kaydırırsan çıkmazlar. Ortadan kaydır biraz. Aa, Şimşek McQueen buraya park etti. Atlas ortadan kaydırır mısın? Vay canına. Oo, felaket bir kaza oldu burada. Ambulans gel çabuk kurtar. Atlas çok güzel kayıyorlar. Çok beğendim. Anneciğim ortadan kaydır. Orta kısımdan kaydırır mısın anneciğim? Ama oradan dışarı çık. Oo, takla attı Atlas. Kamyon da takla attı anneciğim. Vay, güzel kaydı bu. Şimşek McQueen de çarptı. Bir dakika anneciğim bekle. Oo, felaket oldu. Nasıl kaydı öyle? Atlas arabalarını kayarken izler misin? Bak nasıl kayıyorlar. Aa, dışarı kaçtı jip.
Alsana.
Alacağım anneciğim, sen kaydır onları. Şimşek McQueen kaldı orada Atlas bak. Ah, kaza oldu. Anneciğim.
Sonra benim yeterli kaldı.
Vay canına, nasıl tek takla attı. Oo, bu da aynı şekilde Atlas. Vay be, nasıl gidiyor bunlar? Of, kaza oldu yine. İkisini aynı anda kaydır. Şimşek McQueen tabii ki. Gel şimdi arabaları trafik yapalım. Yine arabalarımızı trafik yapacağız.
Bana
Arkadaşlar bakın Atlas ne yaptı? Arabalarını trafik yaptı. Şimdi Atlas arabalarını...
Gidelim.
Mişka'yı da mı alacaksın?
Evet.
Mişka, Atlas seninle oyun oynamak istiyor. Gelir misin?
Tamam.
Gelmek istemiyormuş. Hadi gel biz oynayalım Atlas beraber. Şimdi arabalarımızı ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Yuu, bakın. Atlas şimdi bir tane de sen yapar mısın? Vay canına, güzel gitti. Bakın. Ay, Şimşek McQueen de gitti başka. Oo, dışarı çıktı. Sen kaybettin. Sen kazandın. Sen de kaybettin. Şimşek McQueen'lerin hepsi kaybediyor. Vay, bir tanesi kazandı. Bu da kazanamadı. Sen kazandın, bravo.
Oo, çok hızlı bu arabalar. Yetişemiyorum. Tır ne oluyor? Aa, jip. Jip çıldırdı arkadaşlar. Dışarı çıktı. Vay canına. Sarı araba. Mavi araba. Lacivert araba. Aa, sarı büyük araba. Atlas bak, bunu böyle yapabilirsin anneciğim. Beyaz arabaya bakın arkadaşlar. Bagajını açalım. Bagajında ne varmış bu arabanın? Vay Mister, her yeri dağıttın, ne oluyor? Ambulans. Vay, kaza oldu. Ambulans, hemen yardım etmelisin. Polisi çağırın.
Bana bir şey olmadı.
Bir şey olmadı mı? Ne varmış o arabanın bagajında?
Bir şey yoktu.
Yan kapılarını açar mısın arabanın? Aç bakalım.
Bir şey yoktu.
Hadi arabaya binip gezelim arkadaşım.